Merhabalar, 2020 Baby Home 104 baston bebek arabasının tanıtımını yapmak istiyorum. Bebek arabasının çift kat kumaş kullanılmıştır. Bakın şu pente kısmında iki kat kumaş var. Önlerde koruyucu bariyerimiz mevcuttur. Bu kısım komple ön tarafa doğru çevrilebiliyor. Buradan da bebeğimizi tamamen görebiliyoruz. Tutma yerlerimiz sünger değildir efendim, kauçuktur. Yani yırtılma, ter çekme gibi olaylarımız olmaz. Ön tekerleri 360 derece dönebiliyor. Bakın buradan 360 derece dönebiliyoruz. Bu şekilde hem sabitlenebiliyor hem dönerde olabiliyor. Şu ayak kısmı dediğimiz çocuğun ayağını koyduğumuz kısmı şöyle şuradan düğmeye basarak öne doğru ayarlayabiliyoruz. Ön barlarımız burada düğmemiz vardır. Komple çıkarıp çocuğumuzu koyabiliyoruz. Şurada ayak arasına gelen bir bariyerimiz vardır. Artı beşli emniyet kemer sistemimiz. Kafa koyma yastığımız da mevcuttur efendim. Bu kısmı düz yatabiliyor. 3 kademe düz ayarlanabiliyor. Alt sepetimiz gayet geniştir. Artı çift kilit sistemimiz mevcuttur efendim. Nedir şöyle? Bakın birinci kilit sistemi, ikinci kilit sistemi. Katlarken şöyle katlıyoruz. Şu kırmızıya da bastığımız zaman ürünümüz öne doğru gidiyor. Öne doğru gittikten sonra bakın burada mandalımız vardı. Ön tarafta. Şu öne doğru geçiyor. Açmak istediğimiz zaman bunu açıyoruz. Öne doğru bastırıyoruz. Alttaki olan kısmı aşağı doğru bastırıyoruz. Ürünümüz açılmış oluyor. 106 baston bebek arabasının tanıtımını yapmış olduk. Pardon, yanlış söyledim. 104. Artı bir de 103 bastonumuz var efendim. Bu 100 bastonumuzda aynı özellikler var. Sadece kalite farkı var efendim. Tek kat kumaş, ön bariyeri yok. Artı arkada çift kilit sistemi değil, tek kilit sistemimiz var efendim. Alt çantamız, malzeme koyma yerimiz farklıdır. Artı ayak ayarımız yoktur efendim. Bakın bu üründe çift ayak ayarı vardır. Ve de bu ürünün kafa koruma yeri ve içleri daha yumuşaktır efendim. Ürün olarak. Baby Home 104 ve 103 bebek arabasının tanıtımını yaptık. Aradaki ufak farkları sizlere anlatmış olduk. Ayhan Çocuk'tan iyi günler dileriz.